Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte PlayStation beş e, V R iki ürününü inceleyeceğiz. Ürüne dair bir kutu açılımı yapmadım. Çünkü yani ürünü birçok kanaldan inceleyeceksinizdir almadan önce. Bununla ilgili binlerce kutu açılım videosu var. Ya kutudan çıkan ürünler zaten bir tane sağ kol ve sol kol aparatı. E, V R gözlüğümüz. Gözlüğümüz Type-C bağlantısıyla kablolu olarak kullanılıyor. Hani diğer bazı V R cihazlarından farklı olarak. Bir tane de e, kollarımızı, kontrolcülerimizi ko-, e, şarj etmek için çıkan Type-C kablomuz var. Buralardan şarj oluyor. Aynı şekilde sağ kolu ve sol kolu Type-C şarj aletiyle Type-C to Type-C olarak çıkıyor bu arada. PlayStation beşinizin Type-C girişine takıyorsunuz. Sizlere biraz da kontrolcülerimizden bahsetmek istiyorum. Kontrolcülerimizi elimize aldığımızda sol joystick, sağ joystick ve, e, buton tuşlarımız burada yer almakta. R iki, R bir, L iki, pardon L bir, L iki tuşlarımız burada. Start tuşu, ekran videosu alma tuşu ve PlayStation butonumuz buralarda mevcut. Ürünlerin şarjına geldiğim zaman şarjları beni yani günü çıkartmakta, yaklaşık bir üç saatlik oyun performansı vermekte. Şarj etme konusunda da aynı PlayStation beş DualSense kontrolcümde olduğu gibi Type-C üzerinden dinlenme modundayken veya normal moddayken, hatta oyun esnasındayken bile şarj ederek kullanabiliyorum. Ama V R'da oyun esnasında ka-, e, kontrolcüleri kablolu kullanmak performansı oldukça düşürüyor. Sizler için kendim ekstradan alıp kullandığım bu ürüne de değinmek istiyorum. Bunu Amazon üzerinden yurt dışından satın aldım. Kutu içeriğinden ön kafa desteği ve arka kafa desteği için iki tane kumaş parça çıkıyor. Bu kumaş parçalar kurulumu oldukça basit, cırt cırtlı bir yüzeye sahip. Faydası şu şekilde: PlayStation V R iki ko-, e, gözlüğümüzün buraları deri gibi bir, e, plastik yapıya sahip olduğu için kullanım sırasında, yani beş dakikalık bir kullanımdan sonra kullananlar bilir, olağanüstü bir ter bırakıyor. Gözlerimizde buğulanma yapıyor ve oyun deneyimimizi aşırı derecede düşürüyor. Hatta arda arda iki kişi oynuyorsak, mesela bir arkadaşım benden sonra alıyorsa veya ben bir arkadaşımdan sonra alıyorsam bu gözlüğü, gerçekten hani hoş olmayan görüntüler ortaya çıkabiliyor. Yani birbirimizin terine maruz kalıyoruz, havluyla siliyoruz. Bunun dışında kutu içeriğinden şöyle bir kafa desteği de çıkıyor. Bu gözlüğümüzü kafamıza taktığımızda aşağı doğru düşmeleri engelliyor. Zaten gözlüğü ilk kurulum yaptığımızda, bu kurulumu her seferinde tekrarlayabiliyoruz bu arada nasıl istersek. Buradaki, e, ve buradaki ayarları sağladığımızda gözlük bir santim bir düşmeye uğradığında yani, e, olağanüstü bir, e, görüş kaybı söz konusu oluyor.
V R kullanıcılarının bu tür ürünleri kesinlikle almasını tavsiye ediyorum. Ben bu ürünü aldıktan sonra gerek oyun deneyimim, gerek oyunlardaki başarım, gerek oyun oynama sürem oldukça arttı ve cihazı daha temiz bir şekilde kullanıyorum. Ayrıca kumaş yüzeyi terleme yapmadığı için gözlerim buğulanmıyor. Benden sonra kullanan arkadaşım, ee, bir tere maruz kalmıyor. Hatta şöyle söyleyeyim, yani bazılarınız diyecektir şimdi cihaz mı terletiyor, cihazdan bir ısı fan mı çıkıyor? Hayır, öyle bir şey yok. Deri yüzey terletiyor. Kumaş yüzeyin üstünde bir ıslaklık da olmuyor, yani koruyan bir ıslaklık da olmuyor. Çünkü kumaş yüzey kendiliğinden terlememesini sağlıyor ürünün. Gerçekten çok başarılı bir ürün. Sağ ve sol olmak üzere aynı zamanda direkt, e, ürünün kendi kulaklıkları var. Bunlar da oldukça yeterli ses seviyesi vermekte. Ürünün üzerindeki tuşlardan sizlere bahsetmek istiyorum. Burada bir kafa mekanizmamız var. Ürünü kafamıza yerleştirdiğimizden sonra buradaki mekanizmayı sıkarak ürünü kafamıza tam olarak oturtuyoruz. Şu tuşa bastığımızda ürün gevşiyor ve kafamızdan çıkartıyoruz. Bu şuradaki sensörler sayesinde ortamı görmemiz gereken durumlarda kameraya geçmemizi sağlıyor. Bundan da detaylı basacağım, bahsedeceğim. On off tuşumuz burada. Ön tarafa geldiğimizde ise iki tane tuş yer almakta. Bu tuşu kullanarak gözlüğümüzü öne ve arkaya getirebiliyoruz. Burada da merceklerimizi sağa ve sola hareket ettirip gözlerimizin açısını ayarlayabiliyoruz. Bu aşamaların hepsini zaten V R gözlüğü ilk taktığınızda PlayStation beş sizden isteyecek ve gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra oyun oynayabileceksiniz. Kontrol cihazlarınızı tuttuğunuzdan emin olun gibi bir yazı çıkıyor karşıma. Kontrol cihazlarımı alıyorum. Ben bu arada şu an her şeyi net bir şekilde siyah beyaz olarak görebiliyorum. Demin sizlere bahsettiğim gibi şu sensörler sayesinde ben ortamı gayet net bir şekilde görüyorum. Fakat tabii, e, gerçek dünyayı gördüğümüz gözle görmüyoruz. Biraz yansımalar, biraz bulanıklaşmalar oluyor. DualSense'den alışık olduğumuz PlayStation beş düğmemize basıp tamam tuşunu okeyliyoruz. Şu an benden mercek ayarı yapmamı istiyor. Burada tam gözümü ortalıyorum. Tamam dedikten sonra artık hazırım. Bu oyun benim çok sevdiğim bir oyun. Oyun açılana kadar sizlere şunlardan bahsetmek istiyorum. Özellikle yaz aylarında hani, e, klimayla kullanmanızı çok fazla tavsiye ederim. Özellikle bir vantilatör, klima veya açık bir pencereyi çok fazla tavsiye ediyorum. Çünkü, e, inanılmaz derecede terletebiliyor ve rahatsız edebiliyor. Birazdan oynayacağım araba yarışı simülasyonlarımız var. Özellikle bu tür oyunları oynarken sakız çiğnemeniz ilk etapta alışmanız için size çok fayda sağlayabilir. Yani ben bu oyunları oynuyordum ama Gran Turismo oynadığım zaman aşırı derecede midem bulanıyordu. Araba tutuyordu beni. Sakız çiğnedikten sonra bu sorunu çözdüm. Şu an zaten hiçbir sorun yaşamıyorum. Şu an oyun alanımı ayarlamamı istiyor benden. Tamam diyorum. Çevreme bakmamı istiyor. Şu an çevremi tarıyor. Benim önüme çıkabilecek her türlü engeli görmemi sağlıyor.
Bunu her e, girdiğinizde yapmanızı tavsiye ederim. Tavana bak diyor, etrafa bak diyor. O da taraması, taraması tamamlandı diyor. Solo modda bir oyun oynayacağım sizde. Burada e, müzik paketleri satın alabiliyorsunuz. Atıyorum Queen'in bu şarkıları bende mevcut değil. E, çoğunlukla oynadığım şarkılardan birini açayım size. Burada zorluk seviyelerini seçiyoruz. Tek kılıç mı kullanacağız, iki kılıç mı kullanacağız, zamana karşı oynayacağız gibi. Ben genelde iki kılıçla hard'da oynuyorum. Yani çok çok başarılı olduğumu söyleyemeyeceğim bu oyunda. Gibi gidiyor. Şu an sağ kontrolcümde mavi kılıcı kullanırken sol kontrolcümde kırmızı kılıcı kullanıyorum. Oyunun dışında aynı zamanda böyle çizimler falan yaparak keyifli vakit geçirebiliyorsunuz. Şu an hepimizin yakından bildiği Resident Evil serisinin Village oyununu açacağım. Ee, bu oyun hikaye tabanlı bir oyun olduğu için ben Poligon'da birkaç atış yaparken onları göstermek istiyorum size. Bu arada arkadaşlar ekranda gördüğünüz görüntüyle veya oyun e, ekran kaydının videosuyla gördüğünüz görüntü şu an benim gördüğüm videoyla tamamen alakasız. Yani her insanın tamamen yaşaması gereken bir deyim, deneyim. Bunu arkadaşlarım evime geldiğinde e, oynadığında da söylüyorlar. Yani gerçekten çok farklı bir dünya. Şu an yani üzerime kar yağıyormuş gibi görüyorum. Ne bileyim dönüyorum. Dünya benimle birlikte dönüyor yani. Solumda başka bir yer, sağımda tamamen oyunun içindeyim. Yani gerçekten muazzam bir his. Şunu da söylemeden edemeyeceğim. Ekranda gördüğünüz görüntü dört K. Ben şu an burada dört K görüyorum desem yalan olur. Yani bin seksen p civarında bir şey görüyorum. Görüntü kalitesi biraz düşüyor. Yani o da ee, hak verirsiniz ki cihazın belli şeylerden kısması gerekiyor kendisini. Şu an Start Game dediğimde V R bonusları seçiyorum. Poligona girdim. Buradan yürüyorum. İstersen normal olarak kendim de yürüyebilirim. Ama evimde alan kısıtlı olduğu için ben genelde kontrolcülerle yürüyorum. Kendi adımlarımdan da destek alıyorum. Silahı aldım. Ee, burada bir pompalı tüfeğimiz var. Yine bir sniper tüfeğimiz var. Hepsi düşse bile sonradan yerine oturuyor zaten. Bu arada şu an mesela dünyaya dair, yani gerçek hayata dair bir şey görmem gerekiyorsa bu tuştan size kısa olarak bahsetmiştim. Buna basıyorum ve şu an ekranda gördüğünüz gibi tamamen her şeyi görmeye başlıyorum. Aynı ekranda gördüğünüz siyah beyaz görüntünün birebir aynısını görüyorum. Şu an cebimden silah aldım. Tutuyorum. Yürüdüm.
Zamanında Atari'deki hani e, kızılötesi bir cihaz vardı. Onunla her vurduğumuz kuşu vuruyordu. Öyle bir şey sananlarınız olabilir. Yani ben nereye sıkarsam oraya gidiyor. Tamamen birebir göz göz arpacık sistemi var. Aynı zamanda eğilebiliyorum, kalkabiliyorum. Yana doğru geliyorum. Tekrar daha çok eğilip buradan vuruşlar sağlayabiliyorum. Silah değiştirdiğim zaman keskin nişancı tüfeğinin buradan tuttuktan sonra aynı zamanda buradan da bir tutuş gerçekleştirmem gerekiyor. Dürbünü yaklaştırdım, atışımı yaptım. Mermi yeniledim. Şu an pompalıya geçtim. Gördüğünüz gibi pompalı saçmalı olduğu için birden fazla hedefi aynı anda vurabiliyorum. Ha, bu da çok farklı bir deneyim. Daha iyi e, atış oyunları var. Şu an elimde göstermek istediğim oyun türlerini tek tek gösteriyorum. O yüzden bütün oyunlara tek tek değineceğim videolar da olacak. Ama atış oyunu bu şekilde. E, kılıç oyunu o şekilde. Spor modlu oyunlar var. E, biraz da isterseniz Gran Turismo oynayalım sizlerle birlikte. V R iki cihazımızla araç simülasyonu olarak PlayStation'da oynayabileceğimiz tek oyun şu an Gran Turismo yedi. Bu oyun zaten bir araç simülasyonu. İçerisinde Formula bir yarışları, eski tip nostaljik araçlarla belli yarışlar, her, her türlü e, yarış tipi mevcut. Direksiyon olarak Logitech'in G yirmi dokuz ürününü kullanıyorum. Yani giriş ve orta seviye için gayet yeterli, makul bir ürün. Vitesi de var. E, aynı şekilde gaz pedal, debriyaj, her şey mevcut. Bunları sabitlemek için GameStand Pro'nun bu ürününü kullanıyorum. Bu ürün de oldukça başarılı bir ürün. Kolay kolay sallanmıyor. Yani çok fazla ileri geri gitmiyor koltuğun başındayken. Bizim için önemli olan bu. Hani bu açıdan demin bakınca sallandı, bu sizi yanıltmasın ama atıyorum bir direksiyona oturup şu şekilde araç kullanırken hani masadaki sağlamlığı veriyor bana. Yani masayı da sürekli taşıyamıyorum salondan diğer odaya, diğer odadan salona. Çünkü bilgisayarda oynadığım oyunlar farklı, simülasyonda oynadığım oyunlar farklı. Beni oldukça mutlu eden bir ürün. Aynı zamanda kokpit hissiyatı da veriyor bana. Çünkü hani koltuk sabitleme aparatı var. Burada her türlü oyuncu koltuğunu sabitleyebiliyorsunuz. Üründen oldukça memnunum. Yani aldığım için iyi ki diyebilirim. Demin oynadığımız oyunların hepsi e, ayakta oynanan oyunlardı. PlayStation V R ikiyi oturarak oynama özelliği de mevcut. Deminki oyunları da oturarak oynayabiliyoruz aslında ama yeterli performansı veremiyoruz. Ben şu an sıfırdan tekrardan takıyorum gözlüğümü. Gerekli ayarlamaları yapıyorum. Cihazımı açıyorum.
Ee, oyunu kontrolcülerden ya da DualSense'den kullandığımız gibi Logitech G yirmi dokuzun üzerinde bulunan tuşlardan da aynı şekilde kullanabiliyoruz. Atıyorum sağ, sol. Bir müzik rallisi açayım size. Sesi kısıkta kullanacağım şu an. Yani kulaklıkla dinlemeyi tercih ediyorum. Ee, oyuna girdiğimiz zaman bu araç otomatik olarak ikinci viteste giriyor. Bu biraz ezbere dayalı bir şey. Böyle sağa sola döndüğüm zaman, arkama baktığım zaman koltukları görüyorum. Üzerinde helikopterler geziyor. Şu an gazıma basıyorum. Bu şekilde ilerliyoruz. Virajı aldım. Vitesimi rahatça yükseltebilirim. Tekrardan burada manzarayı izliyorum bir yandan. Yani müzik aleti zaten çok fazla böyle bir hardcore yarında yarış deneyimi sunmuyor bizlere. Yani tabii oyunun içerisinde çok fazla yarış deneyimi aldığımız modlar da mevcut. Ben şu an biraz daha manzaranın tadını çıkarmayı tercih ediyorum söylediğim gibi. Ee, bu videoyu V R iki alıp almama konusunda tereddütlerinizi giderme amacıyla izlediyseniz eğer ben ürünü almanızı tavsiye ederim. Çünkü hani, e, kırk dokuz inç bir ultrawide monitör alıp ne bileyim sağdan soldan her türlü açıdan, e, oyun deneyimi yaşamaya çabalayabilirsiniz. Veya üç dört tane normal monitör yan yana getirerek bir oyun deneyimi, e, yaşamaya çalışabilirsiniz. Bu tek cihazda sizlere hepsini sağlıyor. Yani oyun sayısı kısıtlı mı kısıtlı ama hepsi zaten çok güzel oyunlar. Yani Gran Turismo en iyi yarış oyunu diyebileceğimiz oyunlardan biri ki PlayStation'daki en iyi oyun. Bunun dışında geçtiğimiz aylarda bir tane adaptör çıktı. Bu adaptörle birlikte, e, V R iki cihazımızı Steam oyunlarıyla birlikte de oynayabiliyoruz. beş bin yedi yüz gibi bir fiyata satılıyor. E, yani bilgisayarınızda da birçok oyunu yine aynı şekilde erişebileceksiniz. Ha, cihazı almadan önce bir kere deneyimlemenizi tavsiye ederim. Yani gidin bir şehrinizde bulunan V R kafe vardır veya, e, kaliteli V R cihazların olduğu bir kafe ama hani Android böyle telefonu içine taktığımız cihazla bu keyfi tamamen alamazsınız. Ama Android yine, e, Meta'nın gözlüklerini tavsiye edebilirim. Apple'ın gözlüklerini tavsiye edebilirim. Hani bunları bir kullanın ki bu dünya size iyi geliyor mu? Baş dönmesi yapıyor mu? Mideniz bulanıyor mu? Bu oyunları seviyor musunuz? Bunları gördükten sonra çok daha keyif alacağınıza eminim. Ha, ben de birçok arkadaşım geldiği zaman benimle birlikte bunu deneyimliyorlar ve on arkadaşımdan dokuzu memnun kalıyor. Hani bir tanesi ilk kullanımında böyle bir adaptasyon sorunu yaşıyor. Daha sonraki geldiğinde aç bir daha oynayalım diyor zaten. O da sorunu aşmış oluyor.
Ee, son olarak en büyük tavsiyem, eğer bu cihazı alıyorsanız şu tarz bir kumaş koruması. Yani bunu yeteneğiniz varsa kendiniz de dikebilirsiniz. Ve şu kafa bandını almanızı kesinlikle öneriyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizlere faydalı bilgiler sağlamışımdır. Kanalıma abone olarak hem bana destek olabilirsiniz hem de bu tarz videoların gelmesi için bana motivasyon kaynağı olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. İyi günler.